Merhabalar. İlk önce sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Yeşilyurt sakinlerinden Coşkun İşler kahve esnafım. 88'den bu yana. Devamlı kahvecilik yaptım. Aynı şekilde devam ediyorum. Emekliyim aynı zamanda.
Kahvenizin meşhur olduğu dizi filmi Kalk Gidelim dizisi TRT 1'in değil mi?
Evet, evet, evet. Ondan birlikte.
Peki bu da diğer adı Pisili buranın.
Evet.
Yeşilyurt Köyü diye geçiyor.
Tabii.
Burada çekilen başka diziler hangileriydi ve filmler? Ondan bize bahseder misiniz?
Tabii. Daha önce Türkan Şoray yönetmenin yaptığı, kızının oynadığı film Uzaklarda Arama.
Hı hı.
Ayrıca Kader Postası'nın bir bölümü, bir de Dabbe'de bir korku filminin bir kısmı, Dondurmam Kaymağın belli bölümleri, ondan sonra Büyük Yalan'ın belli kısımları o şekilde çekim oldu.
Bir kısmı burada, evet. Bir de o gazoz, ne gazozu var?
İftar Gazozu'nun bazı bölümleri, evet doğru, doğru, aynen.
İftar gazozu. Evet, iftar gazozu. Biz de zaten bizim takipçiler merak ettiği için burayı bir de şey yaptık.
Evet.
Özellikle sizin bu kahve meşhur oldu biraz da.
Evet, şimdi ana mekan burası olduğu için yani toplanma alanları atıyorum her türlü şeyini burada gördüler.
He.
Çekimde her sahnede göründü. O yüzden yani meşhurluğu o.
Tabii şu berber arkadaşın yeri muhtarlık olarak geçiyordu.
Evet, bir alttaki berber.
Aynen.
Evet. Ha, muhtarlık mı?
Orada he.
Şu ilk baştaki dükkan.
Başlık evet.
Evet, evet.
Orayı da çekim yaptık zaten de.
Evet.
Bir de size şey yapalım. Sağ olun, bize müsaade ettiniz.
Tabii. Ne demek, ne demek, ne demek.
Anlayışınız için teşekkür ederim. Bir de zaten bizim arkadaşımızın da arkadaşıymışsınız. Mehmet Dayı'nın.
Evet, o, aynen, aynen, aynen.
Mehmet Dayı'ya da buradan ayrıyeten selam ediyoruz.
Aynı tertibiz 66 orada o da.
Aynı tertipte. He, 66.
Aynen, aynen.
Evet. Abicim biz de teşekkür ederiz sizin için. Teşekkür ederiz oğlum.
Bir şey değil.
Evet arkadaşlar, burası Yeşilyurt Köyü. Kalk Gidelim dizisinin çekildiği kahvenin önündeki büyük ağaç. İşte bu ağacı da şöyle bir çekmek istedim. Ağacın heybetini görün arkadaşlar şu şekilde. Tadal da pardon, kamera şey yaptı arkadaşlar, özür. Kameramız şey uğradı. Kalk Gidelim dizisinin çekildiği köydeyiz. Evet arkadaşlar, bugün de şansımıza pazar yeri. Bayağı bir kalabalıktı. Ağaca yaklaşayım, ağacın heybetini görün yani. Yaklaşık 10 kişi sarılsa, kucak açsa ancak bu ağacı şey yapabilir. Koruma altında tabii bunlar. Çınar, eski çınar. Şöyle pazar yerinde çekelim. Evet arkadaşlar, şöyle eski konaklar. Film buralarda çekildi. Muhtarlık şurası. Asıl muhtarlık olarak diğer taraf şey yapmıştı. Şurada vatandaşlar var diye çekmiyorum. Burası muhtarlık olarak filmde boy gösteren şimdi berberhane. O zaman muhtarlıktı. Burayı da tekrar çekelim. Ustamız dışarı çıkmış. Şöyle.
Ustacığım demek şeyimiz biraz çekim olmamış. Tekrar şey yapabilir miyiz sizinle? Buyurun içeri geçin de siz. Evet arkadaşlar, burası da muhtarlık olarak çekim yapılan yer filmi. Ustacığım merhabalar. Demin çekim yaptık.
Merhaba, hoş geldin.
Videomuz olmamış. Kontrol ettim.
Evet,
Tekrar sizi rahatsız ettik. Kusura bakmayın.
buyurun.
Evet, sizi tekrar tanıyalım. Kahveyle biz röportajımızı yaptık. Siz burada kuaförsünüz, berbersiniz.
Berberim. Ben burada 30 yıllık berberim. Kalk gidelim dizisi buraya gelince benden dükkanı istediler, verdim. Her şeyde.
Kiralık olarak verdiniz.
Efendim?
Kiralık olarak mı verdiniz?
Evet, buraya köşe olduğu için muhtarlık binası olarak kullanalım dediler.
Yani köşe onu da.
Verdik, kullandılar. İyi oldu aslında. Köyümüz için çekim, evet köyümüz katkı oldu.
Hem köyde katkı oldu.
Güzel oldu.
Bu da
Tabii Kalk Gidelim dizisi sadece Yeşilyurt değil, Muğla'da Muğla Karabarlar Yaylası çekildi. Bözüyük çekildi.
Kavaklık denen yer orada değil mi?
Evet.
Burada evet, ustamın yeri de güzel arkadaşlar burası. Güzel bir berber dükkanı. Nostaljik diyelim. Bizim çocukluğumuzda böyle berbere gelir tıraş olurduk. Ustam da eski ustalardan.
Evet, bayağı 30 sene berberim.
30 senelik bayağı olmuş. Şöyle arkadaşlar şu sobayı da göstereyim. Isınsın milletin içi kış kış kışın.
Evet. <laughs> Çaydanlık duruyor.
Evet, çaydanlık üzerinde eskiden böyleydi. Yine de hala burada Muğla nostaljinin yaşandığı yer arkadaşlar. Ustacığım size tekrar teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Saygılar efendim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Burası da muhtarlık arkadaşlar. Asıl muhtarlığın yeri burası. Tabii ki diğeri geçici olarak dizi boyunca muhtarlık olarak yapılmıştı. Kahvemizde geniş açı alacağız arkadaşlar. Rolde oynayan yaşlılar vardı burada kahvede. Ama şu anda yoklar. Olsaydı buradan çekecektik. Kahvemiz de şöyle. Önce bunda büyük bir çınar var. Hoş bir yerde kahvemiz. Evet. Şu süt ürünleri denen yer zaten arkadaşlar. Kahve çekmesini orayı da çekeceğim. Kahvemiz burası. Selamünaleyküm. Özellikle Şakir Bey şeyini de çekelim de.
Sizde görüntülenen Hacı Hüseyin Bal Hayratı.
Söyle bakalım.
Evet. Yeni Yiğido'yla buradayız arkadaşlar. Yiğido Pusat bizim emektarda bu. Yeni emektarımız arkadaşlar. Eski emektarı sattık. Bunu aldık. Şu ağacın güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Harbiden yıllı asırlık çınar. Yani 2000-3000 yıllık çınar. Ve bu dizinin çekildiği bölge burası arkadaşlar genelde. Dizinin Kalk Gidelim dizisinin çekildiği yer burası. Bugün de şansımıza pazar olduğu için arkadaşlar diğer taraflara çekemeyeceğim. Böyle. Amcalarından çektik orada demin. Şurası da muhtarlık binası dediğimiz yer. Filmde tabii ki. Arkadaşlar Pisili köyüne yani Yeşilyurt köyüne gelip de bu çayın tadına bakmadan giden olursa eyvah derim. Bu çayın tadına bakılsın. Burada şey güzel bir ortamda. Bu kahve de çekildi. Kalk Gidelim dizisinin bazı bölümleri. Genelde. Bu çay şöyle. Çay keyfimizi yapalım. Videomuzu çektik. Çay keyfinden sonra gideceğiz. Nasip olursa. Pusat bekliyor bizi. Apache. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Abone değilseniz abone olun. Sizin için Dalaman'dan burası 100 küsür kilometre buraya geldim. Video çektim. Emeğe saygı olsun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Ezan okusun ben sana şey yapalım. İlginç meslekler. Millet ne <laughs> yapıyor? Olmayan şeyler.
Son meslek.
Son meslek aynen. Eskiden bizim zamanımızda bunlar kazanlarla bulgur kaynatırlardı. Tahıl kaynatırlardı böyle.
Aynen.
Salça malça her şey yapılırdı.
Son meslek ya, yanlış konuştum. Son usta.
Sen sonsun.
Bu benim oğlan okuyor.
He. Okusun boş ver yine. Mesleği öğrensin yine de okusun. Altın bilezik. Sen de burada mısın? Yeşil'de misin Mustafa'cığım?
Yok, ben Kavaklı'dayım.
Kavaklıdere, Kavaklıdere.
2-3 ay burada çalışıyorum.
He. Ondan sonra gideceğim oraya.
Geri dönüyorum. Sayfan neydi senin?
Efendim?
Sayfan neydi?
Yiğido Pusat.
Ne?
Yiğido, Y, I, yumuşak G, Y, I, Yiğido.
İyi mi? Ha, pardon.
Sivaslara Yiğido derler ya.
Ha, iyi, iyi, iyi.
Yiğido Pusat TV diye geçiyor. YouTube'dan bakayım değil mi?
Evet. YouTube'dan mı?
Ha, YouTube'da.
Ha, şey yok mu?
He? Instagram'da var.
Ha.
Instagram'da var da.
Oradan bakayım. Oradan daha mı iyi olur?
Instagram, oradan YouTube'dan bulursa zaten Instagram'da şey yaparım.
Ha, tamam tamam.
Söylerim. YouTube'dan bakarsın, YouTube kanalı yani. Ustam da bulmuş kalaycı hazır. <laughs> Onu da çekeyim bari bu arada.
Evet, evet.
Onları götüren mi?
Yiğido.
Yiğido Pusat.
Pusat.
Ayrı yazın ayrı.
Ayrı.
Yiğido yazın ayrı. Pusat. Çıktı ama Yiğido Pusat TV. Benimki çıkar zaten, başka yok.
Şu.
Evet, çıktı abi.
Tamam, abone ol.
Benim kanal bu. Bir iki dakika izle şeyi, mesela ilk başta şu var.
He he.
Bir iki dakika izle, ondan sonra kalıcı olsun en azından.
Tamam.
Evet.
Tamam. Tamam.
Abone ol diyorsun şöyle. Ondan sonra zil siyah açıyorsun zil şeyini. Şunu açıyorsun şöyle ha.
He, tamam. Oldu. Sağ ol. Hiç olmazsa öğrenemeyeceğim.
Tamam, geleceğim zaten, bir çay daha içeceğim yine.
Unutmuşum ben.
Baban nereye gitti? Namaza mı gitti?
Geliyor şimdi.
Nerede okuyorsun? Muğla'da mı okuyorsun, burada mı?
Aydın'da.
Aydın'da. Ne bölüm? Şey mi okuyorsun?
Harita.
He? Harita.
Harita.
Lise mi?
Evet.
İyi, maşallah iyi. Harita iyidir ya.
Kapı kadastro.
Kitap güzel olur. En azından direktmen üniversiteye de gidersin. Bitirdin mi direktmen bir işe girersin yani.
İnşallah nasip.
Ben de memurum yani. YouTube kanalım var ama ben de memurum. Ben de Muğla'da gardiyanım.
Ha.
Eski bakır kablar. Bilen bilir bunları. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyordu? Şöyle bakraçlar. Tencerelerin güzelliğine bakın.
Evet Hüseyin amca.
Evet ustacığım, tekrar selamünaleyküm. Ezan diye sohbetimiz yarım kaldı.
Aleykümselam.
İlk önce seni tanıyalım ustacığım.
Ben Kavaklıdere Çamlıbel'den Mustafa Bozkurt.
Evet, Mustafa Bey, memnun olduk Mustafa Bey.
İlkokuldan beri yaptığımız bir meslek, baba mesleği.
Hı hı.
Devam ediyoruz.
Artık sonsunuz herhalde.
Son. Başka da arkadan erişen bir çırak yok.
Gelen yok. Evet, son mesleklerden bir tanesi bu. Gerçekten insan duygulanıyor. Çünkü bizim çocukluğumuzda da böyle kalaycı abilerimiz gelir, kazanlarımızı, tabakları tencereye çıkardık, kalaylanırdı.
Evet, aynen. Devam ediyoruz.
Hı.
Ömrümüzün yettiği kadar devam edeceğiz.
Devam diyorsunuz. <laughs> İnşallah.
İnşallah.
Ustacığım şöyle bir kalay yaparken çekelim seni, bir şey yaparsın. Nasıl?
Yarın olur abi.
Yarın mı olur?
He, bugün bunlar daha temizlenecek şey olacak.
Olmuyor diyorsun ama. He, daha bir sürü iş var diyorsun yani.
He, yarın olur. Buradaysınız.
Kalaylanmanın özelliğini bize söyler misin ustam? Neden kalaylattırmalı bakır kapları?
Ya daha hijyenik. Artı kırmızı olduğu zaman bakırın içerisinde, şu tencerenin içerisinde, içerisinde yaptığın yemek kalırsa 24 saat içerisinde zehirler, oksitleşir, zehirleme yapar.
Hı hı. Zehirler. Ama kalay olursa
Galay olursa hiçbir sıkıntı yok, buz gibi yani.
işte kalayın güzelliği o zaten. Hı. Ustacığım çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler. Ha, bura Meryem'in yeriydi. Süt mandırası olarak şöyle Kalk Gidelim dizisinde Yanmazlar süt ürünleri diye geçiyor. Evet arkadaşlar, dizide olan yer burası. Ve köy sakinleri sağ olsunlar bizi çok iyi karşıladılar. Ve abilerimizden de tabii.
Evet, selamünaleyküm abi canım.
Aleykümselam.
Siz de çekelim bizim YouTube kanalımıza, hoş bulduk.
Buyurun.
Baktık Yeşilyurt gerçekten çok içten bir insanlar.
İnsanlar da iyidir.
He, insanlar gerçekten iyi. Çünkü Mehmet Dayı'dan biliyoruz hepsini.
Ondan sonra
Ondan dolayı.
Emekli yeridir.
He. Burada çekilen diziler size nasıl, ne kadar faydası oldu? Faydası oldu mu köyünüze?
Çok şey değişti.
Çok şey değişti değil mi burada?
Çok şey değişti.
Tabii bir tane değil, birçok dizi filmler de çekildi burada.
Daha önceki dizilerde öyle fazla gelmedi ama bu Kalk Gidelim 3,5 sene devam etti.
Kalk Gidelim, bayağı bir dizi olduğu için TRT 1'de.
3,5 sene. Yani Yeşilyurt'un şekli şemali değişti.
Pisili diye geçiyor diğer adı değil mi Yeşilyurt'umuzun?
Ha, Pisi, eski ismi Pisi.
Pisili. He. Pisi mi Pisili mi?
Pisi.
Pisi diye geçiyor.
Pisili değil.
He.
Pisi.
Pisi diye geçiyor.
Ha, çok şey değişti.
Ama bilinen şey de Yeşilyurt tabii.
Evet, şimdi tabii.
Türkan Şoray çevirden bir tane tutulmadı herhalde.
Ya, Türkan Şoray'ın kızı o yönetmen de herhalde Türkan Şoray değil mi?
Bir ara geldi, ben çok seyretmedim zaten. Herhalde olmadı öyle bir geçici olarak.
Öyle bir yaptı kaldı.
Yaptı geçti.
Abican, Yeşilyurt hakkında tanıtmak için ne dersiniz yani bizi izleyen arkadaşlarımıza? Yeşilyurt'a gelsinler mi? Neden gelsinler?
Ya Burası emekli yeri.
İnsanların sıcakkanlılığı bir zaten o. Emekli yeri. Artı Muğla'nın en güzellerinden bir tanesi.
En güzel yeri. Hele hele yazın.
Ben çünkü 8,5 yıldır Muğla'dayım.
Hele hele yazın. Güzel yer.
Yazın bir başka burası. Tam yayla.
Evet, evet. Havası değişik. Suyu bizim akarsuyumuz.
Tabii de yaylaların şeyleri var tabii.
Kendi sularımız.
Her şey.
Akarsuyumuz.
Zeytini güzel. Meşhur. Zeytinyağı.
Zeytini meşhur, zeytinyağı meşhur. Şimdi bir sahilin zeytini benzemez.
Benzemez aynı.
Asit olanı olayı çok farklı.
Bu da düşük oluyor asit oranı.
0 ve 1.
Ben zeytin ve zeytinyağını buradan alıyordum zaten ben.
Tabii bir de şöyle fabrikamız var iki tane. Bir kalkınma kooperatifinin, bir kalkınma kooperatifinin, bir de tarım Özsoyların.
Zeytinyağı fabrikası değil mi?
Vatandaş getirip hemen elleyip gelip sıktırdığı için çok kaliteli yağ oluyor.
Aynen. Asit sıfır derecede asit var.
Asit sıfır derece. Daha önce burası üzümcü, tütüncüydü.
Yani üzüm tütün ekerken zaten millet yetiştiremedi zaten.
O kalktı. Evet, o kalktı. Hayvancılık devam ediyor.
Hayvancılık bitki de.
Hayvancılıkta büyükbaş küçükbaş hayvancılık var mı yine?
Var var. Devam ediyor.
Vardı, kıymet yok.
Ha, var.
Kıymet yok diyor dayım.
Devam ediyor.
Yani üç tane ne olanın bir tane kaldı.
He.
Şimdi bazı sıkıntılar oluyor biliyor musun?
Evet.
Yeminden, şunundan, bundan. Neyse buna devlet bazı şimdi bir tane iki tane sağlamıyor da büyük besiciler devlet destekli mahsul buğday alıyor yani, ben biliyorum.
He, onları iyi alıyorlar.
Onun için başka burada öyle zeytinden başka şu an için çok geliri yok. Ama herkes çalışıyor, memur, işçi, emekli.
Aynen. Gene emekli, memur dediğin gibi.
Eve para girmeyen ev yok.
Tabii ki. Muğla'nın en zengin köylerinden bir tanesi diyebiliriz.
Para girmeyen ev yok. Ufağından büyüğünden yaşlısından.
Biz o zaman bizim bütün izleyen dostlarımızı hep buraya davet edelim. Biz Yeşilyurt Köyü, Muğla Yeşilyurt Mahallesi diye geçiyor değil mi burası?
İnşallah gelsinler. Mahalle burası.
Tabii. Muğla Yatağan yol üzerinde 10 kilometre Muğla'ya Yatağan'a giderken 14 kilometre.
14 kilometre. 14, 7 kilometre.
7 kilometre anıyorlar.
He, ana yola 7 kilometrede köy var, evet.
7 kilometre. Akçuva'ya 7 kilometre. Oradan 7 kilometre.
Akçova'dan sola dönülüyor Muğla'dan gelirken.
14 kilometre. <clears throat> Şimdi Akçuva'da imar açıldı. Orası da büyük bir şehir olacak.
Tabii.
Sağ taraf. Orası olacak.
Biliyorum orada güzel olacak orada.
Ha,
Yol üstü olacak.
Kim yapıyor orayı? Tokev'den yapıyor.
yok yok, TOKİ değil. Vatandaş belediye imarı açtı. Vatandaş ağla alanla yapacak. 4 katlı.
Yani güzel oluyor. Gelişme olur en azından.
Ha, güzel bir şehir olacak.
Tabii.
Ondan sonra tabii haliyle buraya da faydası olacak bazı şeyler.
Tabii olmaz mı?
Başka ne gibi diyeyim? Herkes kendi işinde kaydında.
Kimsenin kimseye zarar yok zaten.
Hiç zarar yok.
Herkesin faydası var, zararı yok.
İşte görüyorsun duruma. Salı günleri pazarı var, hareketli.
Aynen. Hani bize bugün salı pazar olduğunu hiç aklıma gelmedi. Bugün ben de çekime geldim.
Salı pazarı hareketli.
<laughs> Aynen güzeldi. Abicim size çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Can yakınlığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı günleriniz olsun.
Güle güle.